Hepimizi birbirimize düşürecekler. Burada bulunmamızın sebebi de bu. Hedefte sen varsın.
Fikret'i bugün yok etmenin maliyeti ne olur?
Hepiniz yine işinizin başında olun. Ben de hepinizin başında olayım diyorum.
Çok doğru karar olmuş.
Ben hayatta olduğum sürece bu aileyi de bu işleri de ben yöneteceğim.
Fragmanda Fikret'in tehlikede olduğuna dair ipuçları var. Bu da Fikret'in büyük bir tehdit altında olduğunu ve ona karşı yapılacak hamlenin ciddi sonuçlar doğuracağını gösteriyor. Fikret'i ortadan kaldırmaya yönelik planlar bu bölümde daha da belirginleşebilir ve başrol karakterler arasında büyük bir çatışma yaşanabilir. Ayrıca Fikret'in yok edilmesinin maliyeti vurgulandığı için bu olayın diğer karakterlerin hayatında önemli etkiler yaratacağı öngörülebilir. Ana karakterler arasında güven sorunları, ihanete dayalı olaylar ya da beklenmedik ittifaklar ortaya çıkabilir. Sevda'nın Fikret'e karşı olan tutumu büyük bir dönüm noktası olabilir.